Merhaba, biz Engel Tanımayanlar takımı. Ben Sudenaz Ersoy, takımın kaptanıyım. Aynı zamanda yazılım sorumlusuyum.
Ben Zeynep Duru Gündüz, takımın araştırma sorumlusuyum.
Merhaba, ben Şükrü Kırkaya. Takımımızın tasarım sorumlusuyum.
Merhaba, ben Muhammed Saki Doğan, takımımızın yazılım sorumlusuyum.
Merhaba, ben Mehmet Efe Aktepe, takımımızın mekanik sorumlusu.
Merhaba, ben Yusuf Eren Dinçer, takımımızın mekanik sorumlusuyum. Projemizin adı akıllı koltuk tasarımı. Çevremizdeki engelli ve yaşlı bireylerin koltuk altına kaçan eşyaları almakta ve koltuk altını silerken zorlandıklarını fark ettik.
Tasarladığımız hareketli akıllı koltuk sayesinde engelli ve yaşlı bireyler koltukların altına kaçan eşyalarını rahatça alabilecek, dilerlerse koltukların altını rahatça silip temizleyebilecekler.
Projemizin amacı engelli ve yaşlı bireylerin muhtaçlığını en aza indirmek ve yaşam kalitesini arttırmaktır.
Projemizin tasarımını yaparken 2 adet DC motor, 4 adet tekerlek, kablolu, fişi, sistem malzemeleri ve Legolar kullandık.
Bir cisim koltuğumuzun altına gitti diyelim. Akıllı koltuğumuz ileri giderek bu cismi kolayca almamızı sağlayacak.
Bu ürünümüzün prototip halidir. Seri üretime geçmesini amaçlıyoruz.